Evet, bugün sizlerle Airfryer'da pizza lahmacun yapacağız. Bunun için öncelikle hamurunu yoğuracağız, sonra da iç malzemesini hazırlayacağız. Evet, şimdi öncelikle hamurunu yoğurmayla başlayabiliriz. Hamurumuz için öncelikle bir su bardağı sütümüzü koyuyoruz. Daha sonra kaynattığımız sudan bir su bardağı, aynı ölçü bardağını kullanıyorum. Bir su bardağı kaynar su koyuyoruz. İçerisine yarım su bardağı soda, sade soda, bir yemek kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı da sıvı yağ. Evet, bunu yaptıktan sonra bir yemek kaşığı kuru maya koyup iyice karıştırıyoruz. Daha hızlı olsun isterseniz biraz daha maya ekleyebilirsiniz. Evet. Bir yemek kaşığı mayamızı da koyduktan sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Öncelikle bir su bardağını koyacağım. Evet, ikinci su bardağımı alacağım. Çok katı olsun istemiyorum. Genelde zaten ben epeydir hamurlarımı çok katı yoğurmuyorum. Çünkü gerçekten piştikten sonra köpük köpük oluyor hamur. O da benim, o da gerçekten çok lezzet katıyor. Evet, üçüncü bardağımı alıyorum. İki su bardağı unumu ekledim. Şu an üçüncü su bardağımı ekliyorum. Evet, dördüncü su bardağımı da ekledikten sonra iyice karıştırmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi köpük köpük duruyor. Evet. Ben bazen buna son, <clears throat> son bardağı tam buğday unundan ekliyorum. Ama bugün hepsini bu unla yapacağım.
Evet, gayet güzel oldu. Zaten çok katı olmasını istemiyorum. Hamurumun yoğurma işlemi bitti. Evet. Şimdi bunun ağzını streçle iyice kapatacağım. Evet. İyice kapattım. Şimdi bunun üzerini kapatacağım. Yani hava sıcaklığına göre değişiyor. kırk dakika, yirmi dakika, yarım saat. Bunu bir yirmi dakika sonra bakarsanız eğer ki kabarmışsa, böyle tepesine kadar kabarmıyor zaten. Yarıdan bir tık geçiyor. Eğer o şekilde kabarmışsa artık kullanabilirsiniz. E, çünkü yaz aylarında on dakikada bile kabardığını bilirim. Üzerini iyice kapatacağım bunu. E, sofrayla, sofra beziyle iyice kapatacağım. Ve e, mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, lahmacun için iç malzemeler: altı tane biber, iki diş sarımsak, bir baş büyük kuru soğan, bir tane domates, böyle üç beş dal da e, maydanoz. Şimdi bunları el robotuyla kıyacağım.
Evet, doğrama işlemim bitti. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı biber salçası. Ben buna hazır domates salçası kullanacağım. Çünkü biber salçam biraz tuzlu. Hemen hemen gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı hazır domates salçası. Bir çay kaşığı karabiber. Evet, iç malzemelerimiz bu şekilde. Şimdi güzelce karıştıracağız. El blenderıyla bunu yapmamın sebebi daha tane tane oluyor. Evet, bakabilirsiniz. Ee, normal robot, normal otomatik robotlar çok fazla kıyıyor. Onu bayağı bir başında böyle çok dikkatli bir şekilde yapmak gerekiyor. Şimdi ben bakacağım. Eğer ki biber salçası azsa yarım yemek kaşığı koymuştuk. Tam kaşığa dönüştüreceğim onu. Evet, el robotuyla çekince gerçekten çok daha güzel görünüyor. Çok daha güzel piştiğinde üzerinde tane tane duruyor. Ben de durum, bu durum güzel oluyor, lezzetli oluyor, öyle diyeyim. Yemesi de gerçekten keyifli oluyor. Evet, şimdi ben yarım yemek kaşığı daha koyacağım biber salçası. Evet. Normalde yazın bu işlemi yaptığınızda koyduğunuz domates zaten rengini veriyor. Bu kadar biber ya da domates salçası kullanmanıza gerek kalmıyor. Ama bu defa biraz daha domatesim solgun. O yüzden biber salçasını biraz bol koydum. Evet, şimdi iki yüz gram kadar kıymasını ekleyeceğim. Ayrıyeten yağ da eklettim ben. Çünkü gerçekten pişince lezzetli oluyor. iki yüz üç yüz gram kadar hatta.
Evet, kıymasını da ekledik, karıştırdık. Benim biber salçamın tuzu iyi olduğu için ben ekstra buna tuz eklemeyeceğim. Rengi de gayet güzel oldu. Piştikten sonra da gerçekten lezzetli olur. Evet. Evet, hamurum mayalanmış. Şimdi açacağım ve yapmaya başlayacağım. Bu arada bu hamurla yaklaşık beş tane, beş adet kalınlığına göre pizza yapabiliyorsunuz. Bunu şimdi kaşığı suya batırdım. Evet, suyumu buraya getireceğim. Daha rahat almak adına. Gördüğünüz gibi mayalı, çok güzel olmuş. Köpük köpük görünüyor. Siz tabii airfryer'ınızın küçüklüğüne, büyüklüğüne göre de ya da hamurunuzun kalınlığına, inceliğine göre daha fazla da yapabilirsiniz. Ben şu anda bundan yaklaşık beş altı adet çıkaracağım. Mini pizza. Evet. Hamurum gerçekten yumuşak olduğu için çok katı yoğurmadım. O yüzden açılması da çok rahat oluyor. Evet, bazı kalın taraflarını iyice yaymaya çalışıyorum. Evet. Şimdi bu işlemim tamam. Airfryer'a koyacağım. Evet, koyduktan sonra düzeltiyorum. Ve yerleştirme işlemim tamam. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra artık e, airfryer haznemin içerisine koydum. Şimdi hazırladığım içten şu şekilde, evet, çok fazla hamur yıpratmamak adına bu şekilde parça parça koyacağım. Evet, bazı yerleri çok, bazı yerleri de az oldu. O yüzden şu anda onu dengelemeye çalışıyorum. İsterseniz tepsi mayası yapıp bir on dakika sonra da pişirebilirsiniz. Ama ben şimdi pişireceğim. on dakika sonra, mesela on dakika bu şekilde bekledikten sonra pişirirseniz daha kabarık oluyor E, lahmacun pizzanız. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi airfryer'a yerleştireceğim.
Evet, airfryer'ıma yerleştirdiğim pizza lahmacunumu şu anda koydum. Evet, açıyorum. Elle değil, ben bunu otomatik yapacağım. Benim ayarlarda var. Evet, pizzayı buldum. Ev yapımı pizza. Kalın hamur değil, ince hamur. Evet, on dört dakika iki yüz derece diyor ama ben yine de ara ara kontrol edeceğim. Yaksın istemiyorum. Evet, şu anda başladı. Dediğim gibi sonuçtan sonra kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim. İyi kızarıcı kızarmasını istiyorsanız iki yüz iki yüz derecede on dört dakika iyi. Ama e, biraz daha böyle az olsun istiyorsanız on bir on iki dakika kadar. Ben dediğim gibi onuncu on birinci dakikada bir kontrol edeceğim. Eğer ki e, çok fazla kızarmışsa kapatacağım altına. Evet, airfryer'daki airfryer'daki lahmacunum pişti. on dört dakikada pişirdi. Gerçekten güzel pişti. Evet, diğerleri için yine kabımı tekrar aynı yere koyuyorum. Şimdi bunun kesme işlemini yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi dumanı üzerinde tütüyor. Gerçekten çok güzel oldu. Kahvaltıların ya da akşam yemeklerinde yapıp yanına bir çorba gerçekten çok güzel. Çay saatlerinin yanına yine aynı şekilde tüketilmek için on dört dakikada hazır airfry pizza lahmacunumuz. Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor. Evet. Afiyet olsun.